Hiç düşündün mü? Bir adamı bir kadına tamamen bağımlı yapan şey nedir? Burada bahsettiğim şey arzu değil. Kısa bir ilişkiden bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey o kadar takıntılı bir hale gelmesi ki seninle ilgili düşüncelerle uyanıp seninle ilgili düşüncelerle uyuması ve diğer kadınları fark etmemesi, çünkü sen onun istediği her şey olmuşsundur. Güçlü bir şey gibi görünüyor, değil mi? İşte sır. Onun en samimi anlarında ona söyleyebileceğin bazı şeyler vardır ki bu sözler hafızasına sonsuza kadar kazınır. Ve hayır, sadece küfürlü konuşmalardan bahsetmiyorum. Bu onun dikkatini çekebilir ama kalbini tutmaz. Gerçek şu ki her kadın onu tahrik edebilir. Ama çok az kadın onu daha derin bir seviyede nasıl hissettireceğini bilir. Seçilmiş, takdir edilmiş, gerçekten istenmiş. İşte bu seni unutulmaz kılar. O anlar, sana çok yakın olduğu anlar, duvarlarının düştüğü, her şeyini sana verdiği anlar. İşte senin gücün bu. Birçok kadın bunu küçümser. Sadece seksin kendisine odaklanırlar. Ama bir adamı kendine bağlamayı bilen akıllı kadınlar şunu anlarlar. Tam o anlarda en duyarlı haldedir. Tam o anlarda sözlerin doğrudan ruhuna işler. Ve merak etme, sana göz yuvarlamasına sebep olacak klişe laflar vermeyeceğim. Onun başka bir kadından asla almadığı bir duyguyu ona verecek ince, güçlü cümleler vereceğim. Onun en derin arzusuna hitap eden kelimeler, senin koruyucun, seçilmişin, güvenliğin ve tutkunun kaynağı olmak. Çünkü gerçek şu ki, erkekler görsel varlıklar olabilir ama kendilerini önemli hissettikleri yerde kalırlar. Ve eğer onu yatakta önemli hissettirirsen, dışarıda da seni asla unutmaz. İşte bu videonun konusu, sana bu anlarda ona ne söylemen gerektiğini tam olarak göstereceğim ve neden bu kelimeler bu kadar derinden etkiler. O yüzden videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bunu öğrendiğinde bir başka kadının onun dikkatini çekmek için rekabet etmesinden asla korkman gerekmeyecek. O çoktan sana bağlanmış olacak. Birinci, onu seçilmiş hissettir. Sadece seçilmiş değil, sanki dünyada sana bu duyguyu verebilecek tek adam oymuş gibi hissettir. Birçok kadının yatakta yaptığı hata sadece eyleme odaklanmalarıdır. Belki inlerler, bu iyi hissediyor derler ya da sessiz kalıp onun ne düşündüğünü anlamasına izin verirler. Ama bu seni diğer kadınlardan ayırmaz. Çünkü dürüst olalım. Birçok kadın bir adamı fiziksel olarak iyi hissettirebilir. Ama nadiren ve unutulmaz olan ona kendini benzersiz hissettirdiğinde olur. Basit bir cümle olan "senin olduğun için çok seviyorum" her şeyi değiştirir.
Farkı hissedebiliyor musun? Sadece eylemi övmüyorsun. O kişiyi övüyorsun. Ona şunu söylüyorsun. Herkesin arasında ben sadece olanı değil, bunun seninle olmasını istiyorum. Çünkü onun ego altında bir korku var. Yerine koyulabilir olma korkusu. Ona bu anda şunu söylediğinde, senin olmanı istiyorum, seni seçiyorum. Çünkü bu senden geliyor, seviyorum. Bu korkunun tam kalbine vurmuş oluyorsun ve onu arzulara dönüştürüyorsun. Ve tam olarak bu bağımlılık yapar. Çünkü her adam yerine konulamaz olmak ister. Sadece bir seçenek değil, tek seçenek olmak ister. Eğer ona bu duyguyu verirsen, onu herhangi bir dokunuşun verebileceğinden daha derin bağlarsın. İkinci, onun erkekliğini takdir et. Ve bundan sadece kasları ya da görünüşü anlamıyorum. Verdiği enerjiyi kastediyorum. Orada nasıl olduğu, seni nasıl koruduğu, seni nasıl yanında tam bir kadın hissettirdiği. Birçok adam asla yüksek sesle söylemez ama onaylanmaya açtırlar. Dünya erkeklere pek fazla iltifat etmez. Bir erkek ne zaman güçlü görünüyorsun ya da senin yanında güvende hissediyorum gibi şeyler duyar ki kadınların ne sıklıkla iltifat aldığını düşündüğünde? Neredeyse hiç. Ama yine de buna özlem duyar. İşte bu yüzden ona en samimi anlarda kulağına fısıldadığında çok güçlü bir etki yapar. Beni ne kadar güvende hissettirdiğini seviyorum. Ona sadece bir iltifat etmiyorsun. Onun en derin içgüdüsüne dokunuyorsun. Erkekliğinin sadece fark edilmediğini, aynı zamanda senin tarafından gerçekten takdir edildiğini gösteriyorsun. Bunu kabul ediyorsan, sadece hayatta değil, özellikle yatakta, onun en derin benliğine hitap ediyorsun. Çok yakışıklısın demiyorsun. Sen benim güvenli alanımsın diyorsun. Ve bayanlar, hiçbir iç çamaşırı bunu asla başaramaz. Birçok kadın anlamaz. Bir adam da samimi anlarda savunmasızdır. Evet, liderlik eder ama aynı zamanda kendini de ortaya koyar. Senin etkilenmeni, yeterince verebileceğini, seni tatmin edebileceğini umar. Belki kendine güveniyor gibi görünür ama içten içe sık sık şüphe eder. Ona yaslandığında ve gücünü seviyorum ya da yanında kendimi ne kadar güvende hissediyorum dediğinde o şüpheleri silersin. Ona istediğin adam gibi olma hissi verirsin. Hiçbir şart olmadan. Bunu böyle düşün. Eğer seks ateşse takdir etmek benzin gibidir. Ne kadar çok erkekliğini beslersen o sana o kadar çok geri verir. Daha sıkı sarılır, daha derin öper, sana daha fazla tutku gösterir. Çünkü senin yanında kazandığını hisseder ve erkekler kazanan gibi hissettikleri yerde kalır.
Şimdi hayal et. Onun kollarında uzanıyorsun. Sadece inlemek ya da sessiz kalmak yerine gözlerinin içine bakıyor ve "Yanında kendimi ne kadar güvende hissediyorum" diye fısıldıyorsun. Biliyor musun ne olur? Seks sadece fiziksel bir şey olmaktan çıkar ve güven duygusuna dönüşür. Onu arzuyla samimiyet arasında yükseltirsin. Ve samimiyet, bayanlar, sadece hazdan çok daha güçlü bir şekilde onu sana bağlar. Ama dikkat! Takdir şov yapmakla aynı şey değildir. Sadece gerçekse işe yarar. Abartmana gerek yok veya kendini yanlış hissedeceğin bir şey söylemene. Sadece ne hissettiğini hisset. Vücudunla nasıl davrandığını, kendini kadınsı, bakımlı, istenmiş hissettiren şeyi bul ve bunu dile getir. İşte bu samimiyet, sözlerinin derin bir şekilde etkisini hissettiren şeydir. Çünkü gerçek şu ki, kadınlar genellikle sözlerinin bir erkek üzerindeki gücünü küçümserler. Belki şöyle düşünüyorsun: Ah, zaten güçlü olduğunu biliyor. Hayır, bilmiyor. En azından senin için güçlü olduğunu bilmiyor. Bunu söylediğinde, onun erkekliğini takdir ettiğinde ona ulaşmak istediği bir kimlik veriyorsun. Ve bir kez kahramanın gibi hissettiğinde bunu korumak için her şeyi yapacak. İşte bu yüzden hayranlık bir yakıttır. Onun erkekliğini tanıdığında onu sadece o an güçlü yapmazsın. Seni ona bağlarsın. Tıpkı başka hiç kimsenin yapamayacağı şekilde. Ve kendini hayranlık duyulmuş hisseden bir erkek başka bir yerde aramak zorunda kalmaz. Çünkü zaten ona böyle bakacak tek kadını bulmuştur. Üçüncüsü, arzuyu aşkla birleştir. Çünkü sadece seks eğlenceli olabilir ama aşkla birleşmiş seks unutulmazdır. İşte bu sadece o an onu istemesini sağlamakla kalmaz, sonrasında da sana duyduğu özlemi artırır. Burada birçok kadın hata yapıyor. Bir erkeği sadece fiziksel olarak etkilemeleri gerektiğini düşünüyorlar. Harika hareketler, harika vücut, harika enerji. Tabii bunlar güzel şeyler ama fiziksel olan hiçbir zaman duygusal olanın önüne geçemez. Çünkü başka bir kadın belki seni fiziksel olarak etkileyebilir. Ama kimse seni sevildiğini hissederken uyarıldığında ona verdiğin duyguları kopyalayamaz. İşte bu yüzden şu tür bir cümle güçlüdür. Şu anda sana çok yakın hissettiğimi seviyorum. Farkı hissedebiliyor musun? Sadece bedendeki bir duyguyu değil, kalpteki bir duyguyu tanımlıyorsun. Onun fiziksel performansını paylaştığınız duygusal yakınlıkla birleştiriyorsun. Ve bu erkeklerin nadiren deneyimlediği bir bağdır. Çünkü dürüst olalım. Performanslarına dair iltifatları zaten bolca alıyorlar. Ama nadiren duydukları şey seni ne kadar bağlı hissettirdikleridir. Eğer ona sadece zevk değil, yakınlık da sunduğunu söylersen, O zaman bu an kutsal olur. O sadece sevgilin gibi değil, partnerin, kocan gibi hissedecektir. Sadece bedenine değil, kalbine de sahip olan kişi. Psikolojik olarak erkeklere sürekli olarak seksin bir fetih, boşalma, kaşıntıyı kaşıma olduğu öğretilir. Ama gizlice daha fazlasını isterler, anlamlı olmasını isterler ve sen o kadınsan bunu aşkla, intimitelerle, bağlanmakla yükseltirsen ona öyle bir şey verirsin ki başka hiçbir yerde bunu bulamaz. Şimdi hayal et. O sana çok yakınken kulağına fısıldıyorsun. Şu anda sana ne kadar bağlı hissettiğimi seviyorum. Ne oluyor? Bütün olanı fizikselden duygusal bir hale yükseltiyorsun. Onu sadece sevgilin değil, hayat arkadaşı yapıyorsun. İşte bu hatırlamaları kaybolan anılarla ve sürekli geri getiren anılar arasındaki farktır. Bunun en güzel tarafı şu. Eğer arzuyu aşkla birleştirirsen, o da aynı şekilde arzuyu sevgiyle isteyecektir. O sadece boşalmayla değil, yakınlıkla bağdaştıracaktır intimitasyonu. Ve her seferinde seni istediğinde sadece sana verebileceği o bağ hissini arayacaktır. İşte bu seni unutulmaz yapar. Eğer bu ham, kırılgan anlarda hissettiğin sevgiyi dile getirmene izin verirsen, aynı zamanda kendi bağını derinleştiriyorsun. Bu bir döngü gibidir. Ne kadar fazla aşkı arzuyla birleştirirseniz o kadar ayrılmaz hissedersiniz birbirinizi. Yani mesaj şu. Seksi sadece bedensel olmasına izin verme. Onu bir aşk dili yap. O anları kullan, ona hatırlat. Sadece şu anda benimle yaptığın şeyi seviyorum. Seninle yaşadığımı seviyorum. Çünkü eğer arzuyu aşkla birleştirirsen, o senin için sadece harika bir sevgili değil, sana bir şey verebilen kadın olacaksın. Anlamlı tutku. Ve bana güven, bir adam bu kombinasyonu bir kez yaşarsa ondan asla vazgeçmek istemez. Dördüncüsü, egosunu okşamak. Ama gerçekten. Çünkü erkekler hemen hissederler sahte iltifatları ve hiçbir şey anı daha hızlı yok etmez. Zorla söylenmiş sözler gibi. Hadi dürüst olalım. Erkekler iltifatları sever. Tanınmaktan beslenirler. Ama birçok kadının bilmediği şey şu. Sadece genel bir övgü vermek yeterli değildir. Özel, gerçek bir onay istiyorlar. Onlara senin dünyanda tek erkek olduklarını gösteren bir onay. İşte bu yüzden beni senin gibi hissettiren kimse yok gibi bir cümle çok güçlüdür. Ona sadece bir iltifat vermiyorsun. Onun eşsizliğini vurguluyorsun. Ona şöyle diyorsun.
Tüm deneyimler, tüm erkekler, tüm seçenekler arasında sen öne çıkansın. Ve bu egosunu en iyi şekilde besler. Çünkü sadece vücudu ile ilgili değil, sadece sana yaptığı etkiyle ilgilidir. İşte sır. Her erkeğin arkasında asla itiraf etmese de bu soru vardır. Yeterince iyi miyim? Yeterince özel miyim onu tutmak için? Bunu asla itiraf etmezler ama bu güvensizlik kalır. Ve o samimi anlarda egosunu övgüyle güçlendirip onu poylanmaz hale getirdiğinde sadece şüphelerini yatıştırmazsın. Onu duygusal olarak bağımlı hale getirirsin. O senin tek olman için bu hissi istemeye başlar. Ve gerçek demek inanmadığın herhangi bir şeyi söylemek demek değildir. Gerçek demek gerçekten ne hissettirdiğini fark etmek ve bunu dile getirmektir. Eğer seni öpüyorsa ve eriyorsan fısılda, nasıl öptüğünü seviyorum. Eğer seni öyle tutuyorsa ki hem güçlü hem nazik hissediyorsun, de dokunuşlarını seviyorum. Bunu senin gibi kimse yapmaz. Bu bir senaryo değil, bu takdirdir. Ve erkekler tam da buna özlem duyarlar. Gerçek onaylamanın en güzel yanı şu: bu onu böyle bir adam olmaya zorlar. Eğer şöyle söylersen, seni yatakta bana nasıl dikkat ettiğini seviyorum. O zaman tam olarak bunu yapmaya devam eder. Çünkü bu davranışı kimliğiyle bağlamışsın. Ve erkekler kimliklerine karşılık gelmek için her şeyi yaparlar. Ama başka bir düzey daha var. Ego okşamak sadece ona güçlü hissettirmek değil, aynı zamanda kendini görünür hissettirmektir. Ve kadınlar, bir erkek gerçekten kendini görünür hissediyorsa o zaman bağlanır. Çünkü gerçek şu ki, çoğu erkek hayatta kendini görünmeyen biri olarak hissediyor. Belki işteki başarıları için takdir alırlar ama nadiren kişilikleri için. Onu sadece yaptığı değil, kim olduğu için gördüğünü hissettirdiğinde unutulmaz olursun. Hayal et. O an yüzünü ellerine alırsın, gözlerinin içine bakarsın ve dersin ki, nasıl benimle olduğuna olan sevgimi ne kadar sevdiğini bir bilsen, sen bensin. Bu sadece ego okşamak değil, bu sahiplenmektir. Ve erkekler arzuladıkları kadından sahiplenilmekten derin bir şekilde hoşlanırlar. Onlara sadece kazandıklarını değil, seni kazandıklarını hissettirir. Ama dikkat et, bunu asla hissetmediğin zaman söyleme. Sahte övgüler manipülasyon gibi görünür ve ters teper. Güç kelimelerin kendisinde değil, arkasındaki gerçekte yatar. Gerçekse o bunu hisseder, değilse hemen fark eder.
Bu yüzden altın kural: sadece egosunu okşama, benzersizliğini aydınlat. Onu seni bu arzu, aşk ve sadakat seviyesine getirebilecek tek adam yap. Eğer bunu hissederse sadece senin için orada olmak istemez. Sana bağlılık duymak ister. Çünkü gerçek onay onun gururunu şişirmekle ilgili değil, gururunu sana bağlamaktır. 5. Geleceği sağlamlaştır. Çünkü o anlarda tam savunmasız olduğunda geleceğe dair tohumlar ekme gücüne sahipsin. Bunlar yatak odasından çok daha uzağa etkiler. Gerçek şu ki çoğu kadın seksle sadece o anı düşünür. Şimdiki anın ne kadar iyi hissettirdiğini. Ama en akıllı kadınlar bu anları geleceğe taşımayı bilirler. Onlar samimiyeti sadece zevk için değil, aynı zamanda bir vizyon yaratmak için kullanırlar. Ve bu çok önemlidir. Çünkü erkekler hedeflere, başarıya ve bir sonraki büyük şeylere programlanmıştır. Böyle yapılandırılmışlardır. Ama eğer bu samimi anlarda onunla geleceği bağlarsan, onu tüm hayatı boyunca peşinden gitmek istediği hedef yaparsın. Ona tutunabileceği bir şey verirsin. Sadece fiziksel tatmin değil, duygusal, kalıcı, manyetik bir şey. Bu somut olarak nasıl görünür? Bir fısıldamak kadar basit. Bunu sonsuza kadar istiyorum. Veya bunun asla bitmesini istemiyorum. Veya yıllar boyu bunu seninle böyle yaşamak için sabırsızlanıyorum. Bu sözlerin gücünü hissediyor musun? Bir cümleyle ona paylaştığınız şeyin sadece geçici olmadığını, kalıcı olduğunu söylersin. Bu sadece bir tutku değil, bir yaşam boyu tutku olduğunu düşündürürsün. Ve erkekler bunu unutmaz. Gecenin çok ötesinde uzun süre içinde kalır. Bunun neden işe yaradığını biliyor musun? Çünkü bir erkek en samimi anlarında hem bedensel hem de duygusal olarak tamamen açıktır. Savunması düşer. Mantıklı düşünce devrede değildir. Duygusal beyni tamamen açıktır. İşte o zaman onun arzusunu seninle kurduğun gelecekle bağlayabilirsin. Ona neredeyse şunu programlarsın. Bu kadınla hayatımı hayal edebilirim. Bunu küçümseme. Bir erkek hayatında birçok kadınla seks yapabilir. Ama bağlandığı kadın ona geleceği gösterebilen kadındır. Eğer sen tutkuyu kalıcılıkla birleştiren kadınsan unutulmaz olursun. Şimdi dürüst olalım. Bu ona baskı yapmak ya da yatakta son tarihler koymak anlamına gelmez. Yatak odası, peki ne zaman evleniyoruz demek için yer değildir. Bu seksi değil, strestir.
Geleceği sabitlemek, ona hayalini kurduğu geleceği sürekli hayal etmesini sağlayacak ince duygusal ipuçları vermek demektir. Bu oyun gibi samimi, nazik, zorlama değil, dikey büyütmedir. Ve daha da güçlü. Gelecek hakkında kelimelerle konuşmana gerek yok. Onu duygusal olarak da sabitleyebilirsin. Örneğin, bunu yaptığımız her an sana daha yakın hissetmeyi seviyorum. Bu ona, bu tek seferlik bir şey değil demek gibidir. Sonsuza kadar kelimesini kullanmadan geleceği ima ediyorsun. Böylece onunla geçirdiğiniz zamanı sadece heyecanla değil, güvenle ilişkilendirirsin. Sen ona hem tutkunun heyecanını hem de bir geleceğin istikrarını sunan kadın olursun. Bu kombinasyon nadirdir. Ve bu yüzden seni riske atmak istemez. Yani işte özeti. Samimi anlarını sadece o an için değil, onun arzusunu yarının vizyonuyla bağlamak için kullan. Paylaştığınız şeyin sadece bir kıvılcım değil, yıllarca yanacak bir alev olduğunu onun içine ek. Çünkü bir erkek geleceğini sende görmeye başladığında başka hiçbir kadına bakmaz. Zaten aradığı her şeyi bulmuştur. Tam kollarında. Ve işte kadınlar için gerçek şu ki bir erkeği tutmak, odadaki en güzel kadın ya da yatakta en vahşi olmakla ilgili değildir. O seninle nasıl hissettiğiyle ilgilidir. Eğer kendini seçilmiş, hayran kalmış, bağlı, eşsiz ve bir ortak geleceğe bağlı hissettirirsen, o zaman hiçbir yere gitmez. Neden gitsin ki? O ruhunun aradığı her şeyi veren kadını bulmuştur. Son bir kez özetleyelim. Onun kendini seçilmiş hissetmesini sağla. Tek olan sensin gibi hissettir. Erkekliğini takdir et. Güvenli alanın o olsun. Zevki aşkla birleştir. Böylece o samimiyeti yakınlıkla ilişkilendirsin. Gerçekten egosunu okşa ve onu vazgeçilmez yap. Geleceği sabitle ve sonsuz fikrini kalbine ek. Tüm bunları birleştirirsen seks sadece seks olamaz. O bir sevgi dili olur. O bir bağ olur ve bir erkek bu bağı yaşarsa hiçbir zaman cezaya girmez. Çünkü hiçbir başka kadın ona senin verdiğini veremez. Bu yüzden sana meydanım şu. Bir sonraki sefer onunla birlikteyken sadece o anı yaşamamak, o anı şekillendir. Bu ifadelerden birini dene. Tepkisini izle. Sana farklı bir şekilde bakıp bakmadığını gör. Çünkü işte o an senin sadece sevgilin değil, asla bırakmak istemediği kadın olduğunu fark ettiği andır. Eğer bu güçlü bulduysan beğen butonuna bas, aşk ve ilişkilerle ilgili daha fazla sır için abone ol ve bunu duyması gereken bir arkadaşa paylaş. Çünkü unutma, tek bir cümle doğru anda fısıldandığında seni sonsuza kadar ona bağlayabilir.